Herkese selamlar arkadaşlar. Yepyeni bir P U B G Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sandık açılımı yapacağız. Sandıklar yenilendi biliyorsunuz. otuz günü varmış. Bende bu silah var. Bunu çıkaracağız inşallah arkadaşlar. Onun öncesi yeni bir şey var mı bir bakayım. Yok herhalde ya. Baya bir sandık oldu ya. Baksanıza. Buraya da gideceğiz. Burada gördüğünüz gibi otuz kere açmışız. elli garanti alacağım. Şimdi şöyle gelelim. altmış üç tane var. elli tane mi açsak şimdilik bilemedim ya. Onu yüze tamamlarız inşallah. Neyse. on üç tane klasik varmış. Bu set de güzel. Emojisi falan. Ama tabii ki çıkmıyor bunlar. Biliyorsunuz. Biz M dört diledik. Hadi bakalım. üç geçli bir onlu. Vay, bir set verdi. Bizde varmış. Tamam. üç tane geçli yaptık abi. Ver bir onlu. Ver bir buz M dört gidelim be. Hadi oğlum. Verir mi hiç? Hiç verir mi? Evet, sandığımıza geldik abi. Burada da üç tane tekliyi hızlıca eritelim. iki boya güzel. Boyaya ihtiyacımız var. Tamam. Şimdi onlumuza geldik. Tümünü kapattım herhalde. Geçi daha doğrusu. Hadi bakalım. Verdin oradan bize bir M yedi. Ver kardeşim. Yapma be. Herkese de bunu vermiş. Yemin ediyorum. Klanda gördüm. Herkes de bundan var. Garanti ödül erken geldi. Bu neymiş? Uzi'yi gösteriyor. Neyse. Bir onlu daha vurduk. Bir geç yaptım. Şöyle. Abicim ne yapayım ben bunu ya? Ne yapayım ben bunu? Hadi. Bak. Ama bu şaka mı arkadaşlar? Garanti ödül ve bunun aynı olması. Tuhaf ya. E ileride gelecek ödülümü mü gösteriyor bu? Nasıl bir şey olmuş bu, anlamadım. Neyse şimdi göreceğiz. Kaskı gösterdi direkt. Evet. Artık ne alacağım belli mi oldu? O seviyeye mi geldik? Vay be. Hadi be abicim. Ver bize bir M yedi.
Köpek balığı şövalye başlığı. Yani bu olmazsa yapamazdım, oynayamazdım zaten. <laughs> Boya falan atsa bari. Boya da atmıyor hain oyun. Hadi oğlum. Lan şu M yediyi ver be. Son herhalde arkadaşlar. Böyle geçe vurdum. Bayağı bir boş geçti. Evet, şuradan da ödüllerimizi falan aldık. Maceraya çıktı. Çıkalım. Bakalım başımıza ne gelecek. Al diyelim. Tamam. Bir tane bundan alalım hemen. Aç oğlum. Evet, geldik zurnanın zırt dediği yere arkadaşlar. Gelir mi? Ne diyorsunuz? Sanki hiç onu istemiyormuş gibi yapıp şöyle sis bombasına bıraksak ve bassak. Yapma be abicim. Köpek balığı şöyle seti. Seti tamamladık da ne yapayım ben onu. Neyse arkadaşlar. Yani gelmemesi normaldi zaten. Şöyle biz, nerede bizim maskara sandığımız? Geçelim buraya. Şöyle gördüğünüz gibi U C kuponlarımız var. Bunlarla bir yapıştıralım bakalım. Hadi oğlum ver bir şeyler. Ayıp sana P U B G. Ver artık. Biraz geçli vuralım. Boya falan verse bari. Derken boya verdi. Beni duyar gibi. Şimdi geçi kapattım. Bir tane vurduk bakalım şöyle. Hop, yeniden boya. Tamam. Olur. Hadi be P U B G, bak on tane açtık. Arkadaşlar hiçbir şey vermedi. üç boya helal. iki boya. O da güzel. Ya boya versin. Vermiyorsa da hiçbir şey. Sadece boya versin. Ya da maskarayı versin yani. <laughs> Çok bir şey istedik. Abi full boyaya taktı ya. Beni duyuyor sanki. Kapat. Bir tane asker sandık açalım mı?
Buradan da aynı şey çıkıyor ya. Bu değildi. Nerede bizim uğurlu P U B G sandığımız? Burada. Hadi abicim bak U C bitiyor. Gene boya ya. Bakın iki onlu açmış olacağız. otuzdaydı, elliye geliyor. Yani hiçbir silah vermedi ya. Böyle tekli açınca acaba şans gidiyor mu ya? Ne dersiniz? Baksanız abi ya. Hiçbir şey vermedi valla. Hain. Evet, elliye geldik. Hadi oğlum. Yine tabii ki de vermedi. Allah'ım sana geliyorum. Arkadaşlar bana geçen sandık açılımında hani çok kötü de değildi, çok iyi de değildi. İnşallah boya vermez. U M P'ye koydum hadi. Süper. Scar'ı verdi. Scar'ı daha önce vermiş miydi? Vermişti sanki. Yok, vermemişti ya. Vermemişti aynen. Güzel abi. Temizden üç materyalimiz oldu. üç yüz on dokuz U C'miz var. Devam. Belki şu maskara setini falan verir diyorum da. Hiç oralı bile değil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Vallahi baksanıza. Ya ne yapalım bunu abicim? Şansımızı buna mı kullandın yani gerçekten? beş boya güzel. Çok fena kastı. Bunun için mi kasmış? Helal. Hadi be abicim. Bak gene güzel kastı. Bırakacağım ya bir. Yok abi gelmiyor ya. İnat etti. yirmi U C'miz takviye olaraktan yanımıza geldi. Aa, U C'miz bitmiş arkadaşlar. <laughs> Daha kupon var ama U C bitti aynen. Neyse son. Hadi oğlum. Evet. Gördüğünüz üzere hain oyun. otuz tane açtık. otuz bir tane hatta. Hiçbir şey vermedi valla. İki tane klasiğimiz mi oldu? Bakalım. Yani çok kötü bir açılım oldu ya. Hmm. Evet. Tamam. Şöyle arkadaşlar. Vurduk iki tane daha.
Hadi oğlum. Ah be, şöyle kayıttayım var ya, kayıttayken yapsa bir güzellik. Evet, hemen atölyeye gelelim. Hatırlayanlar hatırlar. Şöyle D P'yi üç seviyede bırakmıştım. Yani yükseltebiliyordum, boyayı tamamlamıştım ama siz görün diye e, tek başıma dörtlemedim. Şöyle bunu bir dört diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Ne kaldı elimizde bu arada? altmış altı boyamız ve beş materyalimiz var. Bir silahı da dörtleyebiliyoruz bu arada. Ama neler eksik? Boya eksik. Şöyle bir atölyeye geçelim. Gördüğünüz üzere beş tane materyal kaldı. Ama şu an bir şey yükseltmeyeceğim çünkü boyam yeterli değil. Yarım kalsın istemiyorum, hani direkt dörtleriz bir silah. Az daha düşünüp bir de U C eklemem gerekiyor. Biraz daha maskara sandığını açmayı düşünüyorum. Açtığım zaman onun da tekrar videosunu paylaşırım. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kanalımıza bir like atıp abone olursanız mutlu olurum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.